Çökme tehlikesi falan yok. Ben ilk yardımcıyım. Sakin olun. Hey, sen nasılsın? Cevap vermiyor. Solunum yolunu açıp solunumu kontrol etmeliyim.
Turbo, Tolga'ya ağız içi kontrolü kör dalış yapıyor. Turbo yaralıya baş çene pozisyonu veriyor. Bak, dinle, hisset yoluyla yaralının solunumunu dinliyor.
Solunum var.
Turbo yaralıya koma pozisyonu veriyor.
Bu temiz bezleri kanama bölgelerine bastırın. Sakın kıpırdama. Ayağını olduğun yerde tespit etmeliyim.
İlk yardımdan sonra en yakın telefondan yüz on ikiyi arayın ve yardım gelene kadar olay yerinden ayrılmayın.